Peki hangisi daha iyi Tunç? Babanla kalmak mı, halanla kalmak mı? Hangisi?
Bizim evde bir pencere var. Sokağa bakıyor. Pasaj falan gözüküyor. Ben akşamları o pencerenin kenarında oturuyorum. Garip'le birlikte.
Soruma cevap vermedin Tunç.
Sonra pasajın girişinde babam görünüyor. Bazen geç, bazen erken saatte. Ama mutlaka geliyor. Bana el sallıyor. Merdivenleri ikişer ikişer çıkıp eve gidiyor. Sonra bana kocaman sarılıyor. Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Babamın eve gelip bana sarılmasını çok seviyorum hakim amca. Ben babamı çok seviyorum. O benim ev arkadaşım. En iyi arkadaşım. Onunla kalmak istiyorum.
Kazandık.